Expo projesi kolay bir proje değil. Uluslararası alanda yapılan organizasyonlar içerisinde bu expolar çok önemli bir yer kapsar. Uluslararası organizasyonlar deyince biz daha çok sportif olanları hatırlarız değil mi? İşte Dünya Kupası gibi, olimpiyatlar gibi. Ama uluslararası alanda yapılan çok önemli organizasyonlar, organizasyonlardan birisi de bu expolar. Expo biliyorsunuz İngilizce exposition kelimesinden kısaltılmış bir kelime, yani gösteri, yani tanıtım. Bu ülke bir memleketin ya da bir ülkenin diyelim, uluslararası alanda tanıtımını en iyi yapabileceğimiz projelerden birisi bu expolar. Türkiye'de de ilk defa Antalya tarafından yapılmış. Antalya'dan sonra da ikinci expo'yu Allah'a şükür on iki Şubat Belediyesi olarak Kahramanmaraş'a biz kazandırmışız. Bu geçen senenin, ama uzun süre çalıştık bakın. Bu expo'ları almak kolay değil. İlk tanıtım programımızda Tarım Bakanımız da buradaydı. O da ifade etti. Biz dedi iki bin on beş yılında İzmir için çalıştık, Expo'yu almak için ama alamamıştık dedi. Bir takım şeylerin henüz farkında değiliz ama Expo'lar bir memleket için çok önemli projeler. Yakın bir zamanda bunu hem uluslararası alanda hem de Türkiye bağlamında çok ciddi tanıtımlar yapacağız. Dolayısıyla Kahramanmaraş bir dünya kenti olacak inşallah. En az elli ülke gelecek Kahramanmaraş'a. Diğer uluslararası organizasyonlar daha çok bir ay, yani otuz gün sürer. Hatırlayın, olimpiyatlar bir aydır. Dünya şampiyonaları bir aydır ama expolar yüz doksan üç gündür. Yani altı buçuk aydır. O altı buçuk ay bize yetmez bakın. Antalya'yı gittim, gezdim, gördüm. Başka ülkelerde en az otuz ülkeye gittim bu expo'yu alabilmek için. Çok ciddi lobi çalışmaları yaptık. Geçen senenin Eylül'ün on dokuzuydu İtalya'da altmış iki ülkenin tümünün olumlu oylarıyla Expo iki bin yirmi üç Kahramanmaraş'ımıza, on iki Şubat'ımıza verildi. Karşı hiçbir oy olmaksızın. Geçen ay bir Expo daha dağıtıldı. O Expo'da üç ülke talip olmuştu. Japonya, Rusya ve Azerbaycan. Onların arasındaki çekişmeden, oylamadan Japonya çıktı. Ama bizim oylamamızda başka hiçbir ülke karşımıza çıkmadı Allah'a şükür. Niye? Çünkü hazırlıklıydık. Biraz önce Expo'nun genel sekreteri de söyledi, geldi buraya. Projeyi gördü, zaten önemli bir kısmını yapmıştık biz yani.
Dolayısıyla hiçbir karşı oy olmaksızın Expo iki bin yirmi üç Kahramanmaraş'ımıza verildi. Zamanlama olarak da önemliydi bakın onu seçmemiz. iki bin yirmi üç biliyorsunuz Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl, yıl dönümü. Dolayısıyla onunla o tevafuku, o güzelliği beraberce sağlama imkanımız oldu. iki bin yirmi üç Cumhuriyetimizin ellinci, yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla. Şimdi bu Expo, değerli arkadaşlar, dedim ya, bir ülkeye kazandırabilecek en önemli projelerden bir tanesi bu. En az elli, elli ülke gelecek. iki milyona yakın insan gelecek. Kahramanmaraş'ın ekonomisine bir milyar iki yüz milyon dolar artı değer katacak. Uluslararası alandaki iş adamları gelecek, Kahramanmaraş'ı iş adamlarımızla tanışacak. Buralarda yeni yatırımın oluşmasına vesile olacak. Kahramanmaraş'a yüzde dört artı istihdam sağlayacak. Ve inşallah sene üç yüz altmış beş gün canlı olacak bir proje. Şimdi Antalya'yı başka ülkelere gittim, geldim, gördüm. Oralarda Expo'lar maalesef o yüz doksan üç günde sınırlı kalmış. Biz yüz doksan üç günlük, günlük süreyle sınırlı kalmamalıyız diye düşündük. O projeye başka bir takım ilaveler yaptık. Orada gördüğünüz bakın, dünyada ilk defa bizim çok güzel bir böceğimiz var biliyorsunuz. Uğur böceği. Uğur böceği ile adı üstünde Uğur böceği ellerimizde gezer, kafalarımızda gezer, sofralarımıza konar. Onların canlı olarak yaşayacağı, kelebeklerin de beraberce onlarla beraber yaşayabileceği, Türkiye'de kelebek müzesi bir tek Konya'da var. Ama bizde hem Uğur Böceği var Türkiye'de ilk defa, hem de Kelebek Müzesi var. Dolayısıyla orayı daha canlı hale getirecek. Avrupa'nın en büyük gölü var, yaklaşık yetmiş bin metrekare. O yetmiş bin metrekare havuz inşallah bittiğinde göreceksiniz masmavi olacak. Masmavi. Bir Şilili Amerikalı firmayla anlaştık. Şu odadan çok daha küçük bir odayla o yetmiş bin metrekareyi arıtıyorlar ve masmavi yapıyorlar. İşte teknoloji o. Ve bunlara gittim Dubai'de gördüm. Masmavi yapıyor adamlar, öyle yeşil falan değil, kenarında başka şeylerin oluştuğu şeyler değil. yetmiş bin metrekare içinde spor, su sporlarının yapılabileceği devasa bir göl. yetmiş bin metrekare yaklaşık. Her iki tarafında iki tane kafe. Başka Projede gördüğünüz Kahramanmaraş'ın özel ürünlerinin hem tanıtıldığı hem de satıldığı bir alan. Arasta diye bir alan. Yani bir pazar alanı. Aquaparklar, Luna Parklar, otuz bin metrekare yaşam alanı, iki yüz seksen dört tane hobi evi. Bütün bunlar neyi sağlayacak? Sadece de yüz doksan üç gün değil, sene üç yüz altmış beş gün oralara hem içeriden hem de dışarıdan insanlarımızın, yurt dışından gelecek misafirlerimizin oraları görmesini sağlayacak. Dolayısıyla yani yüz doksan üç gün değil, sene üç yüz altmış beş gün canlı hale getireceğiz. Ve Kahramanmaraş'ın tanıtım diye bir eksiği kalmayacak inşallah. Hep böyle bizde bir kompleks vardı değil mi? Ya Antep'te şu var. E Kayseri'de şu var. E, e Maraş'ta daha ciddi manada bir havalanı bile yok. Ama birkaç gün önceydi, İstanbul'da uçağa biniyordum, anons edildi. Kahramanmaraş Uluslararası Havalanı diye. Bakın Expo ile beraber Kahramanmaraş Havalanı uluslararası bir alan olmuş. Yani yurt dışı uçuşları hazır bir havalanı. Henüz daha Expo'yu bitirmeden. Bu havalanı belki Kahramanmaraş'a yeterli olmayacak, kafi gelmeyecek, yenisi yapılıyor biliyorsunuz. Belki konaklama tesislerimiz yeterli gelmeyecek, yeni konaklama tesisleri yapılacak. Kahramanmaraş'ın dediğim gibi esnafından tutun sanayisine kadar devasa bir artı değer katacak. Şimdi biz Kahramanmaraş'ta senede on tane fuar düzenleseydik, elli tane konferans düzenleseydik senede, ki ancak yapabilirseniz onları da, emin olun ki bu Expo'nun binden biri olamazdı. Kahramanmaraş'a bir şey getireceksiniz ki, öyle bir şey getireceksiniz ki Kahramanmaraş bir dünya kenti olacak. Bunu başka bir şekilde sağlayamazsınız, mümkün değil. Bize Avrupa şampiyonlarını veriyorlar mı? Vermiyorlar. Tesislerimiz onlardan iyi, güzel değil mi? Ama vermiyorlardı. Ama bu defa Expo'yu iyi bir mücadeleyle, iyi bir lobi çalışmasıyla alma imkanı sağladık. İnşallah sizler, sizler bu ülkeyi, bu memleketi bizlerden daha iyi yöneteceksiniz. Hani biz diyoruz ki bizim bir hikayemiz olmalıydı. O hikaye başlangıçta sanal olabilirdi. Ama o hikayeyi realize edecek, gerçek hale dönüştürecek projeler üretmeniz lazımdı. İşte Kahramanmaraş'ta Expo belki başlangıçta düşündüğümüz bir hayaldi ama şimdi bir gerçek. Yani o hikayemiz sanaldan gerçeğe dönüştü Allah'a şükür.
Değerli gençler, Allah için bu ülkenin imkanları siz için bizden çok daha fazla. Bizim okuduğumuz dönemlerden çok daha iyi konumdasınız. Biz bir sobalı sınıfta okuduk, sobalı. Tüterdi. Bazen ders kaynardı, sevinirdik tüttüğü için. Ama sizin okuduğunuz okullar, bu imkanlar bizlerde yoktu. Siz bu ülkeyi var ya şaha kaldırmalısınız inşallah, şaha. Türkiye artık son senelerde, son senelerde artık Türkiye başka bir konumda. Bakıyorsunuz Türkiye düne kadar, düne kadar beş yüz milyon doları bulamayan bir ülkenin bugün kasalarında doksan milyar doları var. Her ne kadar ekonomimizle oynasalar bile doksan milyar dolarımız var. Artık kimseye mahcup değiliz, mahkum da değiliz. Bu ülke G yirmi sayılan gelişmiş yirmi ülkenin içerisinde. on altıncı sırada. Yakın bir zamanda inşallah onların çok daha gelişmişlik sıralaması olan inşallah G yedilerin içinde olacak. Bunları kim sağlayacak? Sizler sağlayacaksınız. Artık bu ülkenin çocukları okuyor Allah'a şükür, üretiyor ve dünya ile yarışar, yarışır bir konuma geliyoruz. Değil mi ki öyle değil mi? Mesela bir delikanlı çıkıyor, İHA yapıyor. Arkasından onun silahlısını yapıyor. Arkasından o uçakların, o atak dediğimiz helikopterlerin motorunu yapmaya başlıyoruz. Arkasından bu ülkenin savunma sanayinde kullandığı malzemelerin yüzde altmış beşini üretir hale geliyoruz. Bunlar dehşet şeyler ya. Emin olun ki dehşet şeyler. Ben bin dokuz yüz yetmiş ikide Ankara'da talebeydim. Sigara içenler iki paket sigara almak için bir buçuk saat kuyrukta beklerdi. Bu memleketten Ankara'ya gidecek otobüs yoktu çocuklar, otobüs yoktu. Kamyondan bozma arabalarla giderdik biz. Şimdi geçen sene bu ülkede yüz seksen milyon insanımız uçağa binmiş. Dehşet yani. Bu ülkenin nüfusu ne kadar? seksen milyon. İki buçuk katı bu ülkenin insanları uçağa binmiş. Dolayısıyla çok daha farklı bir konumdayız Allah'a şükür. Bu ülkeyi çok daha iyi noktalara inşallah taşımamız lazım. Bu ülkenin çocukları, gençleri zeki çocuklar, zeki insanlar. Yeter ki fırsat verelim. Artık fırsat elinizde. Bu ülkede çalışacak, araştıracak insanların önünde bir engel kalmadı. Bir zamanlar bu engeller maalesef vardı. Maalesef vardı. Ben bin dokuz yüz yetmişte İmam Hatip Okulu'ndan mezun oldum.
İmam Hatip Okulu mezunlarının üniversite imtihanlarını almıyorlardı. Ya bu da devletin okulu ama almıyorlardı. Bir sene liseye gittim üniversite imtihanına girebilmek için. Şimdi böyle bir ayrım kalmadı Allah'a şükür. Böyle bir önümüzde engel kalmadı. Her alan açık, her alan. Bu ülke geliştikçe, refah seviyesi yükseldikçe çok daha iyi olacak. Ama bir ülkede arkadaşlar, bir ülkede refah seviyesini artıracak insan faktörüdür. Doğal zenginlikler çok fazla bir işe yaramaz. Bugün doğal zenginlikler olan ülkelerin hepsi birbiriyle çatışıyor, görüyorsunuz. Berbat durumdalar. Petrolleri var, yeraltı kaynakları var, yeraltı zenginlikleri var ama onları insanlarına aktaramamışlar. Bizim öyle bir zenginliğimiz olmadığı halde bu ülkenin kişi başına geliri on sene öncesine göre beş altı kat artmış. iki bin beş yüz dolardan on bir bin dolarlara çıkmış. Her ne kadar bizi engellemek istemelerine rağmen her sene bir şey çıkartmışlar bu ülkeyi biraz tıkamak için, önünü kesmek için. Ama ona rağmen çok ciddi bir gelişme sağlamış bu ülke. Şimdi şeyi iyi takip edeceksiniz Allah için. Günceli iyi takip edeceksiniz. Bu ülkenin üzerinde neler yapılmak isteniyor, ne tür oyunlar kurulmak isteniyor, bunları iyi takip etmemiz lazım. Bir misal anlatayım ben size, bakın. Birkaç sene önceydi değil mi? üç dört tane ülke beraber oldu, Katar'ı işgal edeceklerdi. Onlar da ki hepsi Arap ülkeler çoğu ve Müslüman ülkeler değil mi? Katar'ı işgal edecekler. Niye? Katar'da bir fon var, üç yüz milyar dolarlık, üç yüz altmış milyar dolarlık, ona el koyacaklardı. Ne için el koyacaklardı biliyor musunuz? Amerika gelmişti, Suudi Arabistan'da bir anlaşma yapmıştı. Suudi Arabistan'la üç yüz altmış milyar dolarlık bir anlaşma. Bu üç yüz altmış milyar dolarlık anlaşmanın yüz on milyar dolarlık kısmı silahla ilgiliydi, silah alımı ile ilgiliydi. Ama Suudi Arabistan'ın o kadar parası yoktu. Çünkü aldıkları paraları, ülkeler, ülkesinin paralarını başka yerlere çarçur ediyorlardı. Ya Amerika'yla da anlaş, adam diyor ya, sizi ben koruyorum diyor. Ben olmasam siz ülkenizde bulunamazsınız diyor. Öyle demiyor mu? Trump öyle diyor. Sizi ben koruyorum diyor. Ben olmasam siz o ülkenin başında olamazsınız diyor. Yani siz bana bağımlısınız diyor. Yani siz benim kölem gibisiniz diyor.
Konuyu dağıtmayalım. Amerika'yla anlaşmayı yapmış Suudi Arabistan. O parayı ödemesi lazım. Para da yok, ne yapacak? Katar'ı işgal edecek. Yanında birkaç Arap ülkesi daha var biliyorsunuz. Birleşik Arap Emirleri gibi, Bahreyn gibi falan. Onlarla beraber o Katar'daki paraya el koyacak. Onu da Amerika'ya ödeyecek. Ama Türkiye orada müdahale ediyor. Katar'a müdahale ettirmeyi istiyor. Ve onların müdahalesini önlüyor. Peki Suud ne yapsın? Parayı ödemesi lazım. Onları takip ettiniz mi? Kendi sülalesindeki insanları topladılar bir otele. Suud prenslerini topladılar. O prenslerin paralarına el koydular. Ne yapmak için? Amerika'ya o silah parasının yüz on milyar doları ödemek için. Bu dehşet bir tablo çocuklar ya. Facia yani. Ciddi kaynaklarınız var ama onları iyi değerlendiremiyorsunuz. Sonra adam diyor ki size, sizi orada ben tutuyorum diyor. Ben olmasam diyor, sizi ben korumasam diyor, siz o krallığı yapamazsınız diyor. Sizin paranız falan hikaye diyor. Böyle bir tablo ama Türkiye bunları önlüyor. Bakın artık dünyada konsept değişmiş değerli çocuklar, değerli gençler. Ülkeleri işgal ederek bir yere gitmiyorsunuz. Başka mekanizmalar geliştirilmiş. Mesela bizde İncirlik'te bir üs var değil mi? Amerikan üssü. otuz kırk sene önce gelmiş adam bizde üs kurmuş. Bizi oradan yönetmeye çalışıyor. Türkiye'deki olumsuz şeylerin, ihtilallerin merkezinde oralar var. Millet iradesiyle gelmiş yönetimleri alaşağı ediyorlar. Onlar da plan kuran, plan kurarak. Yani artık ülkeler içeride bir takım organizasyonlar yapılarak elde ediliyor. Ya da zapturapt altına alınıyor. Türkiye'de ya bu ülke var ki Osmanlı'dan bu yana Türkiye hiç sömürgeci olmamış Allah'a şükür. Paylaşmış. Bizim çünkü geleneğimizde var, kültürümüzde var. Bakın dünyada ekonomik sistemler falan var değil mi? Bak onlara bakmayın siz. Onlar hep fakirlik üretir. O fakirlik ürettikleri ideolojik saplantıları da bize yönlendirirler. yetmişli yıllarda en çok bu ülkenin çocuklarını birbirine düşürdükleri konu fakirlikti. Bize elli lira ver deseniz vermezler. Ama bu ülkenin çocuklarını fakir fukara diye, zengin diye birbirlerine düşürürler. Ya da ideolojik saplantılarda sağcı solcu diye birbirlerine düşürdüler. Bu ülkenin çocuklarını birbirlerine kırdırdılar.
yetmişli yıllarda öyleydi. Sağcı vardı, solcu vardı. Kurtarılmış bölgeler vardı. Bir tarafta sağcı öğrenciler, bir tarafta solcu öğrenciler. Sağcı öğrencilerin olduğu yerde solcu, solcu öğrenciler giremez, solcu öğrencilerin olduğu yerde sağcı öğrenciler. Ya bunların hepsi bu ülkenin çocukları ya. Siz bunları böldünüz ya. Sonra da geldiniz, şartlar oluştu dediniz, ihtilal yaptınız. İhtilal yaptıktan sonra da adil davrandık dediniz. Bir sağcı astık, bir solcu astık dediniz. Ne günahı vardı o çocukların? Hiçbir şey. Bir ideolojik saplantıyla bu ülkenin çocuklarını birbirine düşürdünüz. Şimdi başka bir versiyon, Kürt Türk diye, belki başka bir versiyon daha çıkacak, Alevi Sünni diye. Bunların hepsi kurgu çocuklar. Bunlara dikkat edeceğiz. Bu ülkenin insanları arasında bir fark yok. Hepsi birbiriyle kardeş, hepsi birbiriyle beraber. Ben de oranın mahallesinden. Biz Yörüksel'in mahallesiyle komşu değil miyiz? Beraberiz değil mi? Orada Alevi kardeşlerimiz var. Beraber yaşarız ya. Ama bin dokuz yüz yetmiş sekizde ne yaptılarsa bir fitne çıkarttılar. Bu insanları birbirlerine düşürdüler. Hala onları anmaya çalışıyorlar. Ya bir problem yoktu ki kardeş, siz bunu kurdunuz getirdiniz ya. Onun için üzerimizde kurgulanan bu kumpaslara dikkat edeceğiz. Yarın üniversiteyi kazanacaksınız inşallah. Oralarda bu kabil şeyler daha çok tezgahlanacak. Bu ülkenin çocuklarına zarar vermek için, toplumsal yapısına zarar vermek için. Bu ülkenin çocukları hepsi birbirinin kardeşi, emin olun ki. Hiç aramızda bir fark var mı? Yok Allah'a şükür. Bunlara inanmayacağız, kalmayacağız inşallah. Bir de bir kitabımız var bizim, onu okuyun size versinler. Ali Fuat Başgil hocanın, Profesör Ali Fuat Başgil'in Gençlerle Baş Başa diye küçük bir kitap böyle ve çok güzel bir kitap. Arkadaş seçimiyle ilgili dikkat etmemiz gereken şeyler var onda. Onu inşallah okuyun. Çok fazla, daha fazla konuşmayayım da siz bana bir şeyler sormak istersiniz belki. Onlarla karşılıklı konuşalım istiyorum. Değerli gençler var ya, şuna dikkat edin. Son olarak şunları söyleyeyim. Özgüvenimiz tam olmalı. Kendisine güvenen, kendisini iyi ifade edebilen, pısırıklıkla kendini ifade edebilmeyi ayıran, medeni cesareti iyi olan, kendini iyi ifade edebilen, ülkesine, milletine, ailesine bağlı insanlar olarak inşallah yetişeceğiz ya.
Ve bu ülkeye inşallah biz inanıyoruz. Sizlere de <clears throat> güveniyoruz. Bu ülkeyi çok daha iyi yerlere taşıyacaksınız inşallah. Hep öyle idealiniz olacak. Bu ülke büyük olacak inşallah diyeceksiniz. Bu ülke o G yediler içinde olacak inşallah diyeceksiniz. Bu ülke dünyanın her tarafında sözüne itibar edilen, uluslararası alanda saygınlığı olan, itibarı olan bir ülke haline getireceğiz inşallah diyeceksiniz. Hepinize gönülden, yürekten başarılar diliyorum. Allah sizlere zihin açıklığı versin inşallah. Muvaffak etsin inşallah. Ama ailelerimizi unutmayacağız. Bizim temel taşımız ailelerimiz çocuklar, ailelerimiz. Siz onlara bakmayın. Kadın hakları derler, kadın haklarının en iyisi bizde. En iyisi. Aile derler, onların aileleri falan kalmamıştır. En çok korktukları şey nedir biliyor musunuz? İhtiyarlamak. Çünkü ihtiyarlayınca onlara evlat falan var da yok yani. Bitmiş, kalk gitmiş yani. Yani bir aile bağı kalmamış. Adamı yaşlanınca ne yaparlar? Götürürler, bir huzur evine atarlar, orada ölümü bekler. Ama bizim için annemiz babamız başımızın tacıdır, öyle değil mi? İşte ailenin yapısı, ailenin sağlamlığı orada ölçülür. O ailenin sağlam, sağlamlığını, o çekirdek ailenin gücünü inşallah kaybetmeyeceğiz. Hepinize tekrar başarılar diliyorum. Allah sizleri muvaffak etsin inşallah. Gelecekte daha iyi yerlerde, daha aydınlık ülkede, ülkemizde inşallah daha güzel günlerde oluruz diye temenni ediyorum. Hepinize gönülden, yürekten başarılar diliyorum.
Bugün on iki Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek'le birlikte Expo iki bin yirmi üç tanıtımında bulundunuz. Neler düşünüyorsunuz?
Bence şehrimiz için çok güzel bir proje. Spor alanında da birçok yenilik yapmışlar ve biz ben spor yapıyorum ve bu alanda yenilikler olduğu için çok mutluyum. Yani ben çok beğendim projeyi. Geliştirilirse daha da güzel olacağına inanıyorum.
E, reklam panolarında falan sürekli Kahramanmaraş Dünya Kenti olacak, Expo iki bin yirmi üç falan kavramlarını görüyordum ama bunun ne anlama geldiğini bilmiyordum. Bugün bu Expo iki bin yirmi üç hakkında bilgilendirme aldık başkanımızdan ve bir Maraşlı olarak Maraş'ın dünya kenti olması beni gururlandırdı.